Güneş panellerinizde istenmeyen kuşlar mı var? Kuşlar güneş panellerinizin verimliliğini azaltabilir. Güneş panellerinizin verimliliğini zahmetsizce artırmak ister misiniz? O halde Repel ultrasonik kuş kovucu cihazlarımızla tanışın. Kuşlara veda edin. Bundan sonra enerji üretiminizi engelleyen kuş pislikleri yok. Repel ultrasonik kuş kovucu ile güneş panelleriniz tertemiz ve daha verimli. Tüm kuşlar için etkili ultrasonik cihazlarımız ile kuş sorunlarınıza son. Cihazlarımız, kuşları güvenli ve etkili bir şekilde alanınızdan uzak tutmak için ultrasonik teknolojiyi kullanır. Bu da sizin için daha fazla enerji üretmeniz anlamına gelir. Kurulumu son derece basit. Sadece prize takın ve gerisini Repel'e bırakın. Üstelik çevreye güvenlidir ve kuşlara hiçbir zarar vermez. Güneş panellerinizi bir daha temizlemek zorunda kalmayacaksınız. Daha fazla enerji verimliliği, daha az temizlik ve personel giderleri için Repel. Kuş sorunlarınızı ertelemeyin, solar panellerinizi koruyun ve Repel ultrasonik kuş kovucu ile enerji üretiminizi en üst düzeye çıkarın. Güneş panellerinizin temiz ve çok daha verimli çalışmasını sağlayın. Repel ultrasonik kuş kovucu tüm kuşlar için en etkili çözüm. Şimdi Repel nokta com'u ziyaret edin, kuş sorununuzu çözelim.